Karan'ın en sevdiği karakterlerden bir tanesi Sonic arkadaşlar. Gidip şimdi birlikte verelim de mutlu olsun bakalım. Nerede Karan? Önce Karan'ı bulmamız lazım. Karan anneciğim neredesin? Ne izliyorsun? Ha, burada mısın anneciğim? Ne yapıyorsun burada? Dinleniyor muydun anneciğim? Bak sana ne aldım. Kıyafet aldım sana, hem de neli biliyor musun? Bak gel bakalım. Evet Sonic'li, senin en sevdiğinden anneciğim, beğendin mi?
Anne bu pis mi?
Hayır anneciğim, yeni aldım daha bak. Güzel mi?
Güzel.
Hadi gel deneyelim bakalım.
Bunun üstünde karakterler var.
Evet karakterler var anneciğim. Bak böyle Sonic karakteri var. Üstünde de var. Görüyor musun? Tut bakalım üstüne böyle bir hemen sihirle giydirelim seni. Şöyle tut. Bir, iki, işte oldu. Dön bakalım bir Karan nasıl olduğuna bakalım anneciğim. Vay canına, ne kadar da güzel arkadaşlar. Şuna bir bakın ya. Karan Sonic'li bir kıyafet giyindi.
Kimse gelmedi.
Anneciğim kim gelecekti ki? Dur bakalım bir. Bir arkana dönsene anneciğim. Arkanda da ne var bir bakalım. Görüyor musunuz arkadaşlar? Arkasında da Sonic var. Önünde de, pantolonunda da, daha doğrusu şortunda da Sonic var. Aa Karan sen titremeye başladın gibi anneciğim. Bir titriyor, sallanıyor gibisin. Aa, aa ne oluyor? Bir şey oluyor çocuklar. Ne oluyor ya Karan'a? Karan'a bir şey olmaya başladı arkadaşlar. Şuna bakın. Aa olamaz. Karan Sonic'e dönüştün anneciğim.
Uh-oh.
Şuna bakın arkadaşlar. Karan'a aldığım kıyafet sihirliymiş galiba. Olamaz. Karan beni duyabiliyor musun anneciğim? Şuna bakın, gezip duruyor evin içerisinde. Anneciğim beni duyuyor musun? Nereye gittin Karan? Ay ne kadar uzaklaşmış ya. Gel buraya gel. Anneciğim nereye gidiyorsun ya? Ay koltuğun üstüne çıktı. Bak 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 hiç durmuyor ya. Anneciğim ne yapıyorsun koltuğun üstünde? Karan konuşsana benimle anneciğim.
Konuşmayacağım.
Niye konuşmuyorsun anneciğim ya? Konuşsana, ne yapıyorsun koltuğun üstünde? Bak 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 nasıl zıplayıp duruyor ya. Şu yaramazın yaptıklarına bakın ya. Anneciğim ne yapıyorsun ya? Aa şuna bir bakın ya. Ay şimdi de aşağı indi yaramaz. Anneciğim sen niye hiç yerinde durmuyorsun ya? Nereye gidiyorsun Karan? Ay su mu içeceksin? Dur tamam. Ben vereyim mi suyunu? Anneciğim seni nasıl düzelteceğiz ya? Bak nasıl da oyunları oynuyor. Anneciğim bırak şimdi suyu ya. Gel şu koltuğa bir çık bakalım. Anneciğim sana nasıl düzelt... Bak anneciğim koltuğun üstüne çık derken oradan bahsetmemiştim. Karan nereye çıktın anneciğim ya? Oğlum seni nasıl düzelteceğiz? Bak bir de zıplayacağım diyor ya. Dur bir dakika Karancığım, seni düzeltmemiz lazım anneciğim. Bırak şimdi oyunu.
Aa, şu yaramazın yaptıklarına bakın. Ah, in aşağı, evet. Bak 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 şu yaramaza bir bakın arkadaşlar ya. Eyvah ya, nasıl düzelteceğiz biz bunu? Bu kıyafet sihirliymiş galiba. Acaba kıyafeti çıkartsam düzelir mi dersiniz? Anneciğim gel üstünde kıyafeti çıkartalım. Ya gelsene Karan. Ay bak gel dedikçe nerelere gidiyor. Anneciğim gel buraya. Anneciğim nereye gidiyorsun? Bak ya. Ya oğlum dursana yerinde Karan. Bak yine koltuğun üstüne çıktı. Karancığım gel buraya diyorum sana. Aa, hiç beni dinlemiyor, bak gelmeyeceğim diyor. Anneciğim ne demek gelmeyeceğim? Üstündekini çıkartmamız lazım. Karan buraya gel. Anneciğim buraya gel diyorum sana Karan. Şimdi seni yakalayıp üstünü çıkartacağım. Bekle sen bakalım. İşte oldu. Yakaladım çocuklar, çıkartıyorum şimdi kıyafetini.
Sor bana.
Oh be, nihayet çıkartabildim çocuklar. Anneciğim ya bu kıyafeti giydin, Sonic'e dönüştün, hatırlamıyor musun? Hayır Karan, daha yine giyeceğim diyorsun ya. Zorla çıkarttım zaten üstünden anneciğim, bırak şunu, giymeyeceksin onu. Karan sakın giyinme. Hayır anneciğim giyinmeyeceksin onu. Şuna bakın ya, Sonic'e dönüştün, yerinde de durmadın anneciğim. Koltukların üstünde zıplayıp durdun Karancığım ya. Ver o kıyafeti bana hemen. Anneciğim verir misin? Bak şu yaramazın yaptıklarına bakın ya. Vermiyor kıyafeti bana çocuklar. Anneciğim versene kıyafeti. Aa, nerelere saklanıyorsun?
Oh no!
Anneciğim ya nereye gidiyorsun? Saklandığı yere bakın çocuklar. Kıyafeti vermemek için nerelere saklandı. Ver diyorum sana. Ya Karan sen çok yaramaz bir çocuk olmaya başladın. Ver çabuk. Anneciğim o kıyafet sihirliymiş. Onu giyince Sonic'e dönüşüyorsun. Giyinemezsin. Ver şunu. Anneciğim verir misin ya? Arkadaşlar hiç beni dinlemiyor. Şu Karan'ın yaptıklarına bakın. Aa, bir de bana vuruyor. Anneciğim bana niye vuruyorsun?
Uh-oh.
Bana vuruyor. Görüyor musunuz çocuklar nasıl vuruyor bana? Ay yapmasana anneciğim, niye vuruyorsun bana? Yapma diyorum sana, ver şunu hadi. Ver, bunu kaldırmamız lazım anneciğim. Bu kıyafet giyince Sonic'e dönüştün. Bunu giymemen lazım. Bak ya şu yaramazlıklara bakın çocuklar, nasıl da vuruyor bana, görüyor musunuz? Hayır giymeyeceksin Karan. Bakın bakın şunun yaptıklarına bir bakın ya. Sonic'in hareketleri gibi davranıyor aynı, hala koltukların üstünde gezip duruyor. Anneciğim versene şunu bana. Ya ver diyorum sana Karan. Anneciğim lütfen. Ver diyorum. Ne demek kaçacağım? Ver şunu bana Karan. Çabuk onu bana getir. Anneciğim hemen onu bana getir. Bak şu yaramazın yaptıklarına çocuklar görüyor musunuz? Kaçıyor. Arkadaşlar Karan kaçıyor. Benim Karan'ı yakalamam lazım. Siz de kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın.